YusufBll'den hepinize merhaba arkadaşlar, bu birlikte Çakma Lifting Simulator oynuyoruz. Evet, çakma. Bakın şimdi 10-10 kazanıyorum. Satıyorum, manyak geliyor. Ve böyle. Çakma. Gerçeğini neden oynamıyorsun, sahtesini oynuyorsun diye sorarsınız. Oğlum gerçeğinde ben ilerlemişim o yüzden. Ama dersen ilerlemiş olma fark etmez, izleriz izleriz derseniz tabii ki onu da çekeriz, sıkıntı yok bize.
Miss, can I shake that thing, miss? Annabella shake that thing, yeah, Donna Donna, Jody and Rebecca. Shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Annabella shake that thing, yeah, Donna Donna, Jody and Rebecca. Shake, shake, can I, shake, shake, Annabella, shake, shake, can I, shake, shake, Annabella, shake, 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 can I, shake, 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 Annabella, shake, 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 can I, shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Annabella shake that thing, yeah, Donna Donna, Jody and Rebecca. Shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Annabella shake that thing, yeah, Donna Donna, Jody and Rebecca. Come on, get busy. Just shake that booty non-stop when the beat drop. Just keep swinging it, get jiggy. Get drunk up, percolate anything you want, because it's oscillate if I don't take pity. More to see you get life on the rhythm of my ride and my lyrics up about electricity. Girl, nobody can tell you nothing 'cause you don't know your destiny.
İyi lan, yine iyi kasmışız. Bak oyunda sadece yarım saat AFK bıraksanız bitiyor zaten. Bu ne oğlum? Ben obez oldum, yürüyemiyorum. Bu ne ya? Buna paralı mı? Küçülmedim. Garip. Yürüyemiyorum, dur satayım bari. Koşuşa bak oğlum, bu ne? Bug olmuş. Buglıymış bu oyun. Normalde bunun şöyle yürümesi lazım. Heh. Dur olmuş. Bakmıyordum parayı. Şunu almak istiyorum. Şu. Şu araba. İyiymiş araba. Bunların hepsi araba.
Sen şunu kaldır. Şu Evo iyiye benziyor ya. Evo'yu alsam. Alacağım. Bu arada diğer Rebirth'i neye göre neyle atıyoruz lan? Aa, kolaymış lan. Ben niye direkt Rebirth atmadım? Prestige atlamadım pardon. Tamam, buna Rebirth atlayacağım. Daha 5 milyar. Gerçekle alakası var mı diye bakıyorum da. <laughs> Bakayım. Renkleri değişik. Ben gerçi oyunda şunu aldım diye hatırlıyorum da. Devamı var mı bilmiyorum, ne var ne yok. Hiç hatırlamıyorum. Satalım. Booster ne? Anlamadım. Şu ne? Ha, küçük almamıza yarıyormuş. İyiymiş lan bu. Bu nasıl para satmamış bu oyun? Çok garip. Tabii bu Lifting Simulator değil lan. Bu çakma Lifting Simulator. Tabii. Çakma oynayın. <laughs> Gerçeği oynamayın. Yeter lan, olmuştur para değil mi? Olmuş. Nerede o? Şu. Aldım gittim. Dururun. Şarkı ne? Şarkı yokmuş. Hulk'um artık ben. 360. Dur. Dur. Oy, çok temiz para veriyor. Şunu otoyu aldım. Şöyle hızlı hızlı kasılıyorum bu arada şu an. Alıyorum da almıyor. Ha. Baba kasıl. O zaman ben sesimi kapatıyorum. Sesimi kapatıyorum değil mi? Kasıyorum işte hızlı hızlı.
Miss, can I shake that thing, miss? Annabella, shake that thing, yeah, Donna, Donna, Jody and Rebecca. Shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Annabella, shake that thing, yeah, Donna, Donna, Jody and Rebecca. Shake, shake, can I, shake, shake, Annabella, shake, shake, can I, shake, shake, Annabella, shake, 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 can I, shake, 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 Annabella, shake, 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 can I, shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Annabella, shake that thing, yeah, Donna, Donna, Jody and Rebecca. Shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Annabella, shake that thing, yeah, Donna, Donna, Jody and Rebecca. Come on, get busy. Just shake that booty non-stop when the beat drop. Just Keep swinging it, get jiggy. Get drunk up, percolate anything you want, because it's oscillate if I don't take pity. More to see you get life on the rhythm of my ride and my lyrics up about electricity. Girl, nobody can tell you nothing 'cause you don't know your destiny. Yo, sexy ladies want part with us, inna the car with us, them not war with us. Inna the club, them want flex with us, to get next with us, them not vex with us. From the day my bond, I ignite my flame. Girl, I call my name and it is my fame. It's all good, girl, turn me on till I early morn. Let's get it on, let's get it on till I early morn. Girl, it's all good, just turn me on. Girl, shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Annabella, shake that thing, yeah. Donna, Donna, Jody and Rebecca.
Geldik arkadaşlar. Bitti sayılır. Bitti hatta. Oğlum ne kadar hızlıyız biz ya. Bunu normalde yapmak ne kadar zor gerçek oyunda. <laughs> Parantez şimdi hileli oynuyoruz. Şşş, çaktırmayın aramızda. Neyse hacı, ben neye kassam? Ben daha şuna mı kassam hızlı hızlı? Neyse şuna da kasıyoruz. Videoyu şunu da bitireceğim. Şunu alıp bitirmek istiyorum. Stage 5 alıp bitirmek istiyorum. Aksi çıkmazsa bunu da bitireceğim. Alo mu? Dur, hello. Chat'e hızlandırma koyarsam göreceksiniz. Koymazsam <laughs> göremeyeceksiniz. Hızlandırma koyarım muhtemelen ya. Kesmek çünkü gereksiz olur. Hızlandırma sarar bana. Bana sarıyor yani. Kesmek tek kolay çözüm abicim. Kolay çözümü ne yapak biz? Orada ne yaşandığını görmesi lazım milletin. Görmezse der. Oğlum ben ne yapayım izliyorum lan der. Şaka. <laughs> Benim max şaka. Neyse hacı, ben ona kasıp geliyorum. Zaten bekleyeceğiz bayağı ya.
Miss, can I shake that thing, miss? Annabella, shake that thing, yeah. Donna, Donna, Jody and Rebecca. Shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Annabella, shake that thing, yeah. Donna, Donna, Jody and Rebecca. Shake, shake, can I, shake, shake, Annabella, shake, shake, can I, shake, shake, Annabella, shake, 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 can I, shake, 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 Annabella, shake, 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 can I, shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Annabella, shake that thing, yeah. Donna, Donna, Jody and Rebecca. Shake that thing, miss. Can I Shake that thing, miss. Annabella, shake that thing, yeah. Donna, Donna, Jody and Rebecca. Woman, get busy. Just shake that booty non-stop when the beat drop. Just keep swinging it, get jiggy. Get drunk up, percolate anything you want, because it's oscillate if I don't take pity. More to see.
Evet arkadaşlar, geldim. Parayı topladık. Sonunda topladık şu parayı ya. Şşş, artmıyordu. Çık geri yaptım. Ve ooo, çok havalıyım. Şaka. Gerçek hızım buymuş lan benim. Ben aslında süper yavaş değil. Süper son kick'im. Süper son kick. Benim max lakap. Başka ne vardı? Neye kasacaktım ben? Bir şey daha vardı lan. Heh, sonuncuyu kasacaktım. 4.3 trilyon, bu çok zor. Kayıt çok uzun sürdü ama boş ver. Editi kısa sürecek zaten. Bir şey yapmayacağız ki çok. Bir tek şey zaman. Zaman sıkıntı kardeş. Rastgele yazdım. Dur ya. Şöyle. Whee! Çok drift. Oğlum ne kadar çok parlatmaya başladı lan. Gerçek liftingde de böyle çok böyle rebirth attığında aşırı hızlı kasılıyorsun. Ama sonra çok zor kasılıyorsun. Adam harbi Hulk lan. Shake'miş lan bu, ne biçim Hulk. Fake Hulk, neyse boşver. Ya ben kasılıyorum arkadaşlar, işte görüşürüz, bay bay.
Shake that thing, yeah, Donna, Donna, Jody and Rebecca. Shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Annabella, shake that thing, yeah, Donna, Donna, Jody and Rebecca. Shake, shake, can I, shake, shake, Annabella, shake, shake, can I, shake, shake, Annabella, shake, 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 can I, shake, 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 Annabella, shake, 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 can I, shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Annabella, shake that thing, yeah, Donna, Donna, Jody and Rebecca. Shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Annabella.
Evet arkadaşlar, sonunda bitti. Sonunda bitti be oğlum. Çok uzun oldu lan video, 51 dakika oldu oğlum. 51 dakika videoyu bile editlemek çok uzun sürecek, neyse. Dedim ki bu stage 5'i açmadan video bitmez dedim. Gerekirse 4 saat olsun kardeşim, bu video bitmeyecekti onu alana kadar ve yani hak ettik. Vallahi hak ettik. 6000 verdi. Satışımız 40.000. Çok OP değil mi arkadaşlar? Çok OP.
Gereksiz OP lan. Bence çok güzel geldi. Bence çok iyi. Şuna bak. Ademi Titanlık, şimdi Kratos olduk. Kronos'muş. Kratos değilmiş. Boş yapma. Çok iyiyiz. Bayağı da şey mi oldu? 136 tane oldu. 136 yarıya bölersiniz zaten ne kadar oyunda olduğunu bilirsiniz de yiyeceğim de. Zaten video kaydı var elimde oğlum. 52 dakika. Editle beraber ne kadar olacak merak ettim. Merak ettim. Kaç olur acaba? 15 Robux ama bayağı beklemek lazım oğlum. 400 dakika ne oğlum? 450 dakika bekle diyor. 450 dakika da bayağı çok. Muhtemelen ilk şey alacağım. 2x para alırsak sadece paramız etkilenecek. Ama 2x kas alırsak hem paramız etkilenecek hem de kasımız. Çünkü şey hani sapma boost'u da var ya, o yüzden. Mantıksal olarak ay bilimsel olarak o daha mantıklı yani. Oyun niye bunu düşünmemiş lan? Bizi mal sandı herhalde. Oğlum biz mal değiliz oyun. Bir bu kadar değerin altında var oyun. Ha biz sen miyiz lan? Ha adam olacaksınız. Biz SP'çiyiz. SP <clears throat> Espor. Uf, 300 milyon ne oğlum? Çok temiz. Şu bayrağı bilerek almayacağım ya. <laughs> 900 milyon ne oğlum ya. Adem'im sabahtan beri uğraşıyordum, yapamıyordum ha. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Daha da kas çalışma olmuş bak. Görüyorum ben bir tane yapana kadar adam iki tane yapıyor. O da mantıklı. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.